Ee, esenlikler dileriz arkadaşlar. Ee, bugün karşınızda bir yirmi üç Nisan yayınıyla bulunuyoruz. Çok e, keyifli bir sohbet olacak. Bir çocuk arkadaşımız var yayında. Şu anda karşımızda. Ata, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Ne yapalım? İdare ediyoruz diyelim. Sokağa çıkma yasaklarımız var. Bu bayramı da böyle evde geçiriyoruz. Gerçi güzel de oldu.
Evet.
Ee, öncelikle senin yirmi üç Nisan'ını kutluyorum ben ve sonralıkla sana sonra sana soruyorum.
Teşekkürler.
Senin için yani e, on yaşındaydın yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Aa, çok özür dilerim, şeyi unuttum. Bize kendini tanıtır mısın? Ata ben tanıyorum diye geçtim.
Im, Adım Burak Ata, soyadım Altan. Özel Körfezim İlkokulu'nda dördüncü sınıf öğrencisiyim. Yazılım ve kodlama ve yüzmeyle ilgileniyorum.
Hmm, gayet güzel. E, dördüncü sınıfa gidiyorsun, on yaşındasın değil mi?
Evet.
Ha, tam senin bayramın o zaman. yirmi üç Nisan, doğru konu kalmışız. E, Şimdi ilk olarak sana e, yirmi üç Nisan'ın senin için ne ifade ettiğini sormak istiyorum ben.
Im, Her şeyden önce ben gurur duyuyorum. Türkiye olarak ve çocuklar olarak. Im, Böyle bir bayramın ilk defa Türkiye'de kutlanılması beni çok gurur duy- duyuyorum bundan. Çocuklara armağan edilmesi de e, diğer türlü gurur duymam. Yani çocuklar olarak gurur duymam oluyor.
Yani bunun ilk defa yani tüm dünyada çocuklara armağan edilmiş ilk bayram olmasından dolayı hepimiz bir gurur içerisindeyiz.
Evet, evet,
Hatta zaten şu anda yanlış hatırlamıyorsam dünya genelinde tüm dünya çocukluğuna armağan edilmiş tek bayram.
evet,
yirmi üç Nisan. Peki şöyle e, senin seninle uzun süreli bir tanışıklığımız var zaten bizim. Ben seni birçok milli bayramda hani e, kutlamasında, daha doğrusu anmasında görmüşlüğüm var.
evet.
Peki e, bir çocuk olarak bir çocuk gözünden sana şunu sormak istiyorum. Milli bayramlar deyince hani e, sende nasıl bir düşünce oluşuyor bir çocuk bakışıyla?
Im, Nasıl şey ım, gururlanıyorum yine. Bayramlar beni gururlandırıyor açıkçası, öyle diyeyim.
Hmm, güzel. Bir sevinç, bir övünç kaynağı senin için daha çok, değil mi?
Evet,
Çok güzel. Peki yirmi üç Nisan neticede hani çocuklara Atatürk'ün armağan ettiği bir bayram ve alt, arkasında çok büyük bir aslında eee, sorumluluk barındırıyor.
evet.
Peki ben bu sorumluluğu sana sormak istiyorum. Atatürk sizce sizlere, yani çocuklara en başta neye emanet etti?
Im, Atatürk bizi geleceğe emanet etti. Bizi çünkü geleceğin gele, geleceği çocuk olarak görüyordu. Yani çocuk çocuklar geleceğin büyükleridir diye gibi görüyordu.
Evet. Evet, çok çok doğru bir cümle. Çocuk bugünün çocukları, bugünün küçükleri yarının büyükleridir diye başlayan bir sözü var.
Evet.
Evet, doğru diyorsun. Peki sence bu emanete sahip çıkmak için bizim hani çocukların, sizin, sizlerin nasıl bir şey yol izlemesi lazım? Ne yapmanız lazım?
Atatürk'ü hep anmalıyız, onu unutmamalıyız. Ülkemizi geliştirmek için çok çabalamalıyız.
Çok çalışmalıyız diyorsun, değil mi?
Evet.
Doğru. <laughs> İnşallah büyüklerin bunların hepsini öğreniyordur. Yani gayet iyi biliyorsun. Bizlere de şey olsun. Nispet. Efendim? Ha, doğru. Ee, peki şimdi bir yirmi üç Nisan'da sonuç olarak bir e, gencimizi ağırlıyoruz burada. O zaman soralım çocuğumuzu, gencimizi diyelim. Peki sen ne olmak istersin bu Türkiye'miz için?
Ben yazılım ve kodlama mühendisi olmak istiyorum. Bir de yüzme sporu ile ilgilendiğim için milli yüzücü olmak istiyorum.
Yazılım ve kodlama. Yazılım ve kodlama zaten bu aralar hani aslında bu aralar demek doğru olmaz da şey hani çoğunluk şu anda bir e, bilgisayar çocukluk bilgisayar dünyasının içerisinde ama sen bunun içinden sıyrılıp sanki bunu yapan kişi olmak istiyorsun gibi.
Evet. Evet. Ben şey kullanan değil yapay, yapan kişi olmak istiyorum.
Yani çok güzel bir yani çok güzel bir şekilde seçmişsin. Peki e, sence hani bu yazılım dedik ya, e, sonuçta şu an belli bir görüş var tüm e, bizim yetişkinlerimiz için diyelim.
Evet.
Siz çocuklara diyorlar ki sürekli bilgisayar başındasınız, sürekli bilgisayara hapsoldunuz. Bir kalkın şunun başından, telefonu bırakın. Sen ne diyorsun buna bir çocuk olarak? Telefonu tutan kişi olarak yani.
Şimdi bizim mahallemiz mahallelerde, daha doğrusu ülkemizde çok oyun parkı olmuyor. Genellikle bir tane oluyor mahallede
Hmm.
veya ilçede. O yüzden biz dışarı çıkıyoruz. Sokakta oynuyoruz. Annemiz sok orada veya babamız sokakta durma, araba çarpar, araba çok fena, arabalar çok hızlı geçiyor diyor. Sonra eve geliyoruz. Evde canımız sıkılıyor. Telefon istiyoruz. Sonra onlar diyor azıcık kitap oku diyorlar. Sonra kitap okuyoruz. Sonra yine yapacak bir şey bulamıyoruz. Telefon istiyoruz. O yüzden yani sanki hiç oynama, yani böyle kısıtlama olmaması lazım bence.
Yani aslında çok güzel bir şey ama güzel bir kısma te- yani temas ettim bence hani şey hani bu büyüklerimizin yani bizlerin diyelim, kendimi de katayım o kervana.
Çocuklar da çok abartmamalı ama.
Sizleri ata birazcık e, senin soluna doğru gelebilir misin? Yüzün Teşekkür ederim.
İyi mi?
İyi oldu. Teşekkür ederim. Şey olarak hani kendim de kattım dediğim gibi kervana. Biz büyükler hani sürekli işte biz küçükken böyle miydik? İşte nasıl çocuksunuz? Niye dışarı çıkmıyorsunuz falan diyoruz da sanki e,
Onların zamanında telefon oyunu olmadığı için diyorlar.
<laughs> yani şey olarak telefonun olmaması bir tarafa, sen az önce diğer kısma temas ettin. Yani şuna, hani tamam e, imkanlar farklıydı ama aynı zamanda şartlar da farklıydı diyorsun. Hani işte yani dışarıda oynayacak yer alanı yok.
Evet.
Keza öbür taraftan bakıyoruz. E, bu çocukların hani önceden dışarı hani demiştik ya, bizim zamanımızda veya ebeveynlerinizin zamanında hani dışarıda komşu anneler vardı işte, hani yan evde oturan kişi de bizim ebeveynimiz sayılırdı neredeyse ama şu anda bir güvensizlik var. Topluma bir güvensizlik var. Zaten dışarıdaki işte parklar olsun, kişiler olsun. Hani insanların durumu bambaşka, imkanların durumu da bambaşka. Aslında bu konudan yaklaşman açıkçası benim bir bakışımı değiştirdi. Hani sadece imkan olarak değil, durum da farklı. İnsanlığın durumu da farklı dediğin gibi.
Evet.
Ee, Peki bu arada zaten hani evden eğitim görüyorsun. Bir çocuğu yakalamışken onu da sorayım.
Evet.
Bu ilkokul ve ortaokul dönemindeki e, bu E B A T V vesaire online eğitim, bundaki durum nedir? Nasıl, verimli oluyor mu? Yeterli oluyor mu sence?
Şimdi genellikle özel okuldaki öğrenciler ım, online eğitim görüyor bazı uygulamalardan.
Hı hı.
Ama devlet okuluna giden öğrenciler E B A T V izliyor. O da günde yirmi dakika falan sürüyor. Onu izliyorlar, oluyor bitiyor. Bence bu yetersiz biraz. Biraz daha adaletli davranıp tüm çocukların gereği kadar online ders almaları bence en doğrusu olur.
Hmm, Yani normalde de devam eden hani bu e, eşitsizlik online eğitimde de devam ediyor.
Evet,
Yani ilginç, ilginç.
evet.
Doğru diyorsun aslında. Hmm. Peki bu şey e, okulların tatil olması diyelim. Okulların tatil olması seni de üzdü mü? Yoksa
Yani bir yandan üzdü, bir yandan mutlu etti.
mesela niçin üzdü? Arkadaşlarından uzak kalmak yüzünden mi yoksa?
Derslerde geri kalabilirim biraz.
İş- İşte doğru cevap.
Çünkü şey orada sekiz ders yapıyorken şimdi üç ve dört ders arası değişiyor bizim derslerimiz. O yüzden biraz derslerde geri kalıyor kalabiliriz. Bir de arkadaşlarım ve öğretmenlerimden yani böyle günün neredeyse yarısı, hatta yarısından çoğu bile olabilir. Onlarla vakit geçiriyorum yani. O yüzden şimdi biraz baş, böyle bilgisayardan eğitim görmek bir garip oluyor.
Bir boşluk.
İlk başta alışamıyor insan.
Aslında çok yani özellikle bu iki bin hemen sonrası çocukların bu kısa süreli yaşamları içerisinde çok fazla şeye şahit oldunuz yani, açıkçası ben öyle düşünüyorum. Bir çocukluk çağı için çok fazla eylem geçirdiniz yani işte neler neler oldu.
Evet.
Ama şey yani e, peki şeyi sorayım. E, bu dönem içerisinde mesela yirmi üç Nisan'ı geçen senelerde olduğu gibi bir törenle kutlayamamanın bir burukluğu var mı yoksa yani böyle onu da bir sorayım.
Bence aynı coşkuyla, hatta daha fazla kişi bile, daha fazla coşkuyla bile kutlanmış olabilir bu yıl. Ben öyle hissettim biraz sanki.
Hmm,
Bana öyle geldi.
İlginç bir yaklaşım. Gerçekten beni düşündürdü yani. Peki,
Böyle sosyal medyalarda falan çok paylaşım oldu.
peki sosyal medya kullanımı hakkında ne düşünüyorsun Ata? Hani şey, e, sence biraz çocuklar için e, aşırıya kaçıyor mu? Yoksa?
Bilmiyorum ama benim kullandığım bir tane sosyal medya var. Sürekli kullandığım. Onda da valla benim yaşıtlarım var. Ama bizden büyük olanlar da var.
Peki şey e, bunu sormam gerekiyor hazır bulmuşken. Benim de sen yaşında kardeşim var. Hani onunla da yani ama insan birinci elden olduğu zaman biraz korumacı yaklaşıyor. Şimdi karşımda ciddi bir konuşmacı bulmuşum. Onunla sohbet ediyorum. O yüzden bunu soracağım. E, peki bu hani sürekli so- söylenen işte yani gençlik çok bozuldu, çocukluk çok değişti kısmına ne diyorsun çocuk bayramında?
Doğru olabilir. Çünkü şartlar değişiyor, imkanlar değişiyor. Doğru olabilir.
Peki sence öyle mi? Yani senin açından soruyorum. Yaklaşımın gayet güzel ama
Hmm, Yani bir yandan değişti, bir yandan değişmedi. Mesela biz de sokakta çıkıp oyun oynayabiliyoruz. Ama onlar telefon oynayamıyordu o zaman. Biz şimdi telefon da oynayabiliyoruz, sokağa da çıkabiliyoruz. Bazı şeyler kaldı ama bazı şeyler değişti.
e, gençliğin de kendine özgün bir fikri varmış. Bunu öğreniyorum ben şimdi. Gerçekten güzel bir açıklama. Peki bu yirmi üç Nisan'da e, sana şöyle söyleyeyim yani bir bayram, bir sizin bayramınızı daha geçiriyoruz ve hani e, senden yaşınca ve bakışınca yani e, senin yaşındaki bir çocuğun gözünden Türkiye'nin durumu hakkında sence nasıl? Ne durumdayız? Çocuklar için nasıl? Eğitim olarak nasıl?
Çocuklar olarak iyi, eğitim olarak da çok geride sayılmayız bence. Ekonomik olarak dünyanın en gelişmiş ülkelerinden biri olursak daha iyi olur tabii. Bir de şey, şehirlerimiz daha yeşil olmalı. Bir de çocuklar için oyun parkları konulmalı. Az oluyor. Yani sokağa çıkıp oynayamıyoruz güzelce park olmadığı için. Tehlikeli oluyor biraz. Park da konulsa iyi olur.
Gayet güzel. Bir de şey e, şeye değinmek istiyorum. Az önce konuştuk bunu geçtik. E, yazılım öğrenmek, yazılım üretip satanlardan olmak, kullananlardan değil de üretip satanlardan olmak istiyorsun.
Evet.
E, peki sence bu e, çalışmamız yani misal yaşıtların için sen söyle. İnsanlar, çocuklar, gençler daha da üreterek, daha da çalışarak mı geliyor sence? Hırslı mıyız?
Bir bakımdan evet. Yani bazıları sırf oynamaktan bir şey üretemiyor. Bazıları ise hem oynayıp hem üretebiliyor.
Yani hem keyif almalıyız hem de üretmeliyiz diyorsun.
Evet, ayarında olmalı.
Hmm, güzel. Peki biraz Atatürk hakkında konuşalım e, şeye geçmeden, yirmi üç Nisan geçmeden. yirmi üç Nisan hani Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Çünkü e, Atatürk şöyle, yani bu ikisinin bağlamı şöyle sağlanıyor. Ulusal egemenlik, yani milletin hakimiyetinin yegane bir kaynağı ve yani desteği vardır. Sürü, hüküm sürebilmesinin tek bir kaynağı vardır. Gençlerimizin, yani çocuklarımızın buna uygun şekilde yetişmesi ve bunu e, bunu koruyarak yaşaması lazım. Hani Atatürk'ün bu iki bayramı, yani bu iki ismi tek bir pota altında birleştirmesinin sebebi aslında bu. Yani kendisinin de dediği gibi çocuklarınızı padişahçı değil, milliyetçi yetiştirin der. Çünkü e, bir insana bağlı olmaktansa bir millete bağlı olmanın daha ulu olduğunu bize öğretmiştir Mustafa Kemal. Şimdi e, bir çocuk olarak sana sorayım. Sence hani e, bir millete bağlı olmak veya bu millete tabi olmak nasıl bir duygu? Bu ülke için çalışmak nasıl bir hedef?
Çok gurur duyulması gereken bir şey. Hani bunu yapıp da gurur duymayan olmaz herhalde.
Ne kadar güzel söylüyorsun. Yani gurur duymamız gerekiyor bunun için çalışmaya.
Evet. Gurur duymayan doğru düzgün yapmamış olur zaten. Gurur duyulması lazım böyle bir şey yapıyorsan.
Büyüklerinin kulağına küpe olsun bunlar ya. <laughs> Çok güzel söylüyorsun. Peki biraz da şey e, yani sonlara doğru yaklaşıyoruz zaten biraz e, neticede bir e, çocuk bayramı için yaptığımız bir yayın olduğu için biraz aceleye getirdik gibi oldu. Ama sana şunu söylemek istiyorum. E, Türkiye'nin durumu içerisinde bunu tekrar sormak istiyorum daha doğrusu. Hani Türkiye'nin şu anki mevcut durumu içerisinde işte belli bir işte e, ekonomik bir durum var. İşte çocuklarımızı etkileyen çeşitli olaylar var, sorunlar var.
Evet.
Bunların içerisinde sence hani büyüklerin diyelim, bürokratlarımız, işte devlet adamlarımız. Sence bunlarla nasıl mücadele edebiliriz? Bir çocuk gözüyle bize bunu söyler misin?
Şimdi millete yalan söyleyince olmuyor. Yani millet ona göre davranmıyor. Ee, Mesela şey bir şey söyleyeceksin. Onu daha az değil, olduğu gibi söylemen lazım. Hepsini söyleyeceksin olan tüm şeyleri. Milleti endişelendireceğim diye korkmayıp söylemen lazım. Milletin bilgilenme hakkı var çünkü. Bilgi alma hakkı var.
Yani açık bir şekilde yönetmeleri lazım yapacakları işi ne olursa olsun.
Evet. Millet, millet ona göre davranacak siz onu söyleyince. O yüzden millete doğruyu söylemeleri lazım bence.
Anladığım kadarıyla yani toplumun ne olursa olsun eee, eğer ki gerçekleri bilirsem do bilirse doğruları yapacağını düşünüyorsun. Yani umut varsın, güzel bir durum.
Evet.
Yani halka karşı bir umut besliyorsun. Çok iyi.
Bence tabii ki de. Aa ben e, şey buraya atlamışız gibi oldu. Ne olmak istersin kısmını sormuştum değil mi sana? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Peki bunun iki kere not aldığım için soruyorum. Ee, bu yazılım üzerinden gitmek tarzında hani bir hayalin var mı? Bunda gidebileceğin üst nokta olarak. Mesela örnek olarak söylüyorum. Hani biz ben biraz daha küçükken Mount and Blade tarzı bir oyun yapmak isterdim yazılımcı olsaydım. Mesela senin bir bu konuda yapabileceğin bir hayal var mı?
Ben ben de oyun yapmak istiyorum.
Hmm,
Hani ben oynayan değil, hem yapıp hem kendi oyunumu oynayan olmak istiyorum.
ne güzel. Peki bir yani fikrin var mı mesela şu tarz bir oyun yaparım tarzında bir hayalin?
Ee, savaş oyunu gibi bir şey olabilir.
Ha, güzel.
Strateji falan, o tarz.
Güzel seçim. Ben yaparsan oynarım yani onu söyleyeyim. Ben Kutluhan'ın bilgisayarına oynarım ben <laughs> yaparsan. Peki sona doğru yaklaşırken sana şunu sormak istiyorum. Ee, bizlere, senden yaşça büyüklere ne söylemek istersin? Bir çocuk bayramında bir çocuk gözüyle.
Ee, bize bize gereken değeri vermelerini isterim. Ee, bize böyle kendileri gibi bakmamalarını isterim. Yani onlar bizden daha büyük. Bunun farkına varmalarını isterim.
Tam olarak nasıl ben anlamadım yani büyükten kasıt yani şey olarak yaş sana e, sizden
Yaş. Yaşça büyük.
sizden kendimizden beklememiz gereken şeyleri beklemeyelim mi? Yani size bir özgürlük mü verelim yoksa hani tam anlamadım.
Böyle ne çok özgür ne de çok böyle kısıtlamacı. Nasıl anlatsam şimdi? Böyle her şeyi şöyle yap böyle yap da demesinler. Ama ne yaparsan yap diye de bırakmasınlar.
Yani bir özgürlük ve bir özgürlük vermenin yanı sıra bir de hareket etmeniz için bir alan bırakmalıyız sizlere.
Evet, evet,
Zaten siz doğru olan yolu bulacaksınız. Buna inanıyorsun.
evet.
Yani sen
Mesela yanlış bir şey yaparsak onu öyle değil böyle yaparsan başına bir şey gelmez veya daha iyi yaparsın diye uyar, uyarırlarsa daha iyi olur.
yani yanlış yaptın diye bağırıp kızmaktansa doğrusu bu demek daha doğru olur diyorsun.
Evet, evet.
Evet, ben de destekliyorum aynı tarzda. Keşke bizi de öyle eğitselerdi. <laughs> Ee, peki Atacığım, Ata kardeşim, ee, bizlere son olarak e, söylemek, aktarmak istediğin bir şey var mı?
Son olarak iki tane mesajım var. Birincisi büyüklerime, çocuklarını milli şuur ile yetiştirmelerini istiyorum. İkincisi ise kendi yaşıtlarıma, Ulu Önder Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda Türk milletini daha güzel bir yer yapmak, yapmak amacıyla çalışsınlar. Tekrar bay- bayramlarını kutluyorum. Yüce Türk milletine esenlikler diliyorum.
Çok güzel, teşekkür ederiz. Çok güzel bir şey söyledin. Peki e, hazır bulmuşken birazcık sorayım. Soruyu da hani konuşmayı da uzatayım. Yani söylediğin şeyden dolayı uzatmak istiyorum.
E, neticede on yaşındasın. Hani neticede bize göre, birçoğumuza göre izleyicilerimizin çocuk yaştasın, çocuk sayılır yaştasın. E, peki sence hani bir çocuğun gözünden Türk milleti nedir? Neresidir?
Kendi yuvasıdır çocuğun. Orada büyüyüp, orada doğup büyümüşse çocuk oradan kopamaz yani. Onun ülkenin bir parçası olur. Yani ülkeden çıkınca bir eksiklik hisseder kendinde.
Yani Türk milleti çocuğun öz yuvasıdır diyorsun milletimiz.
Evet.
Çok güzel. Gerçekten yaşına göre çok güzel şeyler söylüyorsun. Yani bu gerçi bu cümlem de yanlış oldu. Hani yaşına göre derken sanki hani çok küçükmüşsün veya işte hani çocuklar anlamazmış gibi. Hani bu aslında bizim dilimize veya işte sürekli büyüklerimizden gördüğümüz için bizim zihnimize yerleşmiş bir düşünce şekli. Hani hani sürekli yaşı küçük diye insanı dışarıda bırakmak veya çocuğu